A dokuz ekranlarından merhabalar sayın izleyicilerimiz. Birlik Zamanı programımızda Dilem Hanım'la birlikte bugünkü konuğumuz araştırmacı yazar Sayın İshak Beyazay. Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, İshak Bey'in Milli Gazete'de yayınları, yazıları yayınlanıyor. Aynı zamanda T V beş haber nokta com'da köşe yazıları yayınlanıyor.
Evet. Evet.
Bir siyaset geçmişi var. Saadet Partisi'nde, Eyüp'te on yıl kadar ilçe başkanlığı yapmış durumda.
İyi gel. Evet.
Peki Erbakan hocamızı yakından tanıdınız mı? Mübarek rahmetli. Çok sevdiğimiz bir insan olarak.
Tabii ki. Ee, Erbakan hocamla zaman zaman Eyüp'e geldiğinde zaten birlikte oluyorduk. Eyüp'e geldiği zaman özellikle Cuma günü Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin türbesine namaz kılmak isterdi.
Hmm.
Biz önceden gider, yer kapardık. Orayı sahiplenirdik. Hocam gelmesine hazırlık yapardık. Eyüp gerçekten Erbakan Hoca, hocam için çok değerli bir yerdi. Bazı olayları, bazı seçim statlarını oradan verirdi. Eyüp'te bulunduğu zaman İstanbul'un başkenti Eyüp diye bahsederdi.
Hı hı.
Ama İstanbul'un herhangi bir yerinde bulunduğu zaman dünyanın başkenti İstanbul diye bahsederdi.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Şimdi Erbakan hocamız her zaman savunduğu e, bir konu vardı. İslam Birliği ve İslam hakimiyeti.
Evet.
Ee, Şimdi görüyoruz birçok devletler çok zor durumda. Kendi içlerinde bölünmüş durumdalar.
Evet.
Suriye'de görüyoruz, Mısır'da Müslümanlar hep zulüm altında. Bu sadece güncel örnekler, biliyorsunuz siz de dünyanın her yerinde var.
Evet.
Erbakan hocamızın e, görüşleri üzerinden bu İslam Birliği hakkında ne söylemek istersiniz?
Erbakan hocamın İslam Birliği'ni kurabilmesi için e, D sekizleri harekete geçirmiştir.
Evet.
Ve D sekizler gerçekten çok sıkıntılı bir şekilde oluşmuştur. Bu sekiz İslam ülkesini bir araya getirirken bile büyük sıkıntı içerisine girmiştir. Bu sekiz İslam ülkesi Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır, İran, Nijerya, Pakistan ve Türkiye.
Evet. Evet.
İşin ilginç tarafı nedir biliyor musunuz? Bu D sekizleri kurduktan sonra Türkiye'de yirmi sekiz Şubat oldu.
Evet.
Bu sekiz İslam ülkesinde de darbe oldu. sekiz İslam ülkesindeki başbakanları bir şekilde ya darbeyle ya da başka bir şekilde in, aşağı inmişlerdi. Niye? Çünkü İslam Birliği e, şu an e, İslam dünyasının sıkıntılarını bertaraf edecek olmazsa olmazlardan biridir. Ya olacak ya olacak.
Evet.
Başka türlü İslam dünyasında huzur ve saadet gelmesi mümkün değil.
Evet.
Şimdi Avrupa'nın ve Amerika'nın rahat yaşayabilmesi için İslam dünyasının, Orta Doğu'nun, sömür, Afrika ülkelerinin sömürülmesi gerekiyor. Bu sömürünün durabilmesi için, bu sömürünün engellenebilmesi için mutlaka İslam Birliği'nin kurulması gerekiyor. Peki İslam Birliği'nin kurabilmesi için yeniden Büyük Türkiye, yeni bir dünyayı kurabilmemiz için Türkiye'nin çok güçlü olması gerekmektedir.
Evet.
Erbakan Hocam zaten Her zaman şunu derdi. Yeniden Büyük Türkiye, yeni bir dünya. Niye böyle söylerdi? Çünkü yeniden Büyük Türkiye, yani güçlü bir Türkiye yeni bir dünyayı kurabilir.
Evet.
Nedir yeni bir dünya? Bu da İslam Birliği'dir. İslam Birliği iyinin, doğrunun, güzelin, adaletin ve faydalı olanın hakim olmasını getirecektir. Peki İslam Birliği kurulsa ne olur? Avrupa'da bakacak, Avrupa'daki halklar da bakacak.
Evet tabii.
Ee, İslam Birliği'ndeki adil ve adaletli işleyişe biz de bu birliğe girmek istiyoruz diyecekler. İşte Avrupa'nın korktuğu nokta bu. Bakın Avrupa'ya e, İslam, İslamiyet'i araştırıp Müslüman oluyorlar. Almanya'da bunun örneklerini görebiliyoruz. Çok yerde bu var. Aslında e, şuna çok dikkat etmemiz lazım. Yıl, e, dünya kurulundan beri hak batıl mücadelesi var.
Evet.
Hak ve batıl mücadelesi var. Başka hiçbir şey yok. Yani benim medeniyetim senin medeniyetten üstün e, durumu sözü konusudur. O yüzden İslamiyet'i biz bir anlatmamız lazım. İslamiyet'i anlatmaktan çok yaşamamız lazım.
O zaman Müslümanlara daha da yoğun, daha da çok görev düşüyor değil mi bu zamanda? Çünkü biz önce hepsi çok güzel olan Müslüman kardeşlerimizin farklı camialarını birbirine sıcaklaştırmak, birbiriyle kardeşliklerini arttırmak, değil mi?
Tabii ki.
Sevgilerini, muhabbetlerini arttırarak bu birliği temin etme yönündeyiz.
Bunun da yolu sadece cihattan geçer. Cihat deyince adamların tüyleri diken diken oluyor. Bakın siz ne yapıyorsunuz? Program yapıyorsunuz. Bu programla aslında ne yapıyorsunuz? Cihat yapıyorsunuz. Yani silah alıp savaşmıyorsunuz ki. Ben yazarlık yapıyorum. Ne yapıyorum? Kalemimle cihat yapıyorum.
Evet.
Ama bakın e, herhangi bir sohbete gidin. Namazdan bahsederler, oruçtan bahsederler, zekattan bahsederler, cihattan bahsetmezler. Aslında en büyük e, ibadetlerden biri de cihattır. İşte toplumsal olarak hareket yapmamız gerekiyor. İşte sizin bu söylediğiniz, bahsettiğiniz durum orada. Siz İslam Birliği adına bu şekilde cihat yapacaksınız. Biz de bu şekilde yapacağız. İşte bir araya gelip iki elif on bir yapar. Üç elif yüz on bir yapar. Dört elif bin yüz on bir mi yapar? Bakın bu kadar basit. Bütün herkes bir araya geldi. Bu, yani iki, iki e, güç bir araya gelince ne olur? Kuvvet meydana gelir. Sizin söylediğiniz buraya giriyor ve çok haklısınız. Çok doğrusunuz. Yani sen İslamiyet'i anlatacaksın. Ben yazacağım. Sen de kitlelere ulaştıracaksın. Üçümüz bir araya gelince daha başarılı olacağız.
İnşallah maksat o bir araya gelişleri arttırmak, o sıcaklığı temin etmek. Yani herkes tabii kendi meşrebini güzel görür ama diğer meşrepte olan diğer Müslüman kardeşlerimizin de toplantılarına gitmek, onlarla selamlaşmak, bilgi alışverişinde bulunmak, o sıcaklığı temin edici, değil mi, faaliyetlerde, girişmelerde bulunmak.
Tabii. Tabii. Evet. Ama zaten Müslüman kimseye sırtını çeviremez ki.
Ne diyor? Öfke, bir öfkeli bir insan size geldiği zaman sizde öfkesi sönmüyorsa sizin aldığınız ilim ne işe yarar ki? O zaman ilimi taşımaktan başka bir işe yaramazsın yani.
İnşallah. Bu konularda sizin çalışmalarınız var zannedersem değil mi? İslam Birliği üzerine.
Evet, özellikle yazılarımda bunu yazdım. İslam Birliği dergisi çıkarıyoruz. Amacımız farkındalık oluşturmak.
Çok güzel.
Yani İslam Birliği'ne farkındalık oluşturmak.
O zaman iman arttırıcı çalışma yapmak lazım, değil mi? İman hakikatlerini anlatmak, Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini, gücünü, kudretini insanlara bilimsel delillerle imani çalışması yapmak lazım.
Aynen öyle. Farkındalık oluşturmak lazım. Tabii. Tabii. Çizgi filmlerle çocuklarımıza anlatmak lazım. Erkenlik çağındaki çocuklara yine ona uygun filmlerle anlatmamız lazım. Çocuklarımızı sohbetlere götürmemiz lazım. Her şeyden önce İslamiyet'i yaşamamız lazım. Ee, baskıyla olmaz, emirle olmaz. Örnek olmak lazım.
Evet, sevgiyle.
Tabii sen sigara içiyorsun, evladım içme diyorsun. Olur mu öyle şey? Mümkün mü sence? Yani onun etkisi olur mu? Oğlum kalk namazını kıl. Ama sen kılmıyorsun. Etkisi olur mu? Olmaz. Mümkün değil.
Evet, Allah'ın varlığını, birliğini anlatınca zaten iman hakikatlerini, Kur'an mucizelerini anlatınca bir insan zaten kendiliğinden namaz kılmaya başlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii.
Bak Erbakan Hocam e, niye çalışmalıyız? Yani İslam Birliği için niye çalışmalıyızı dünyanın kurulduğu günden bugüne kadar anlatarak gelerek anlattı. Yani onu dinleyen o gün o insanların namaz kılmaması mümkün değil.
Evet.
Yani ben inanıyorum ki namaz kılmayan onu dinledikten sonra gidip kılmaya başlamıştır.
Erbakan hocamız maşallah yani hayatını Allah'a adamış, İslam'ın güzel ahlakını adamış, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Her şeyini ona göre ayarlamış. Ben de yakinen tanıyordum çok şerefle. Birçok defa makamında, konusunda otururken e, hatta gönderirdi beni kütüphanesinde, çalışma masasında git Altuğ derdi şu üst çekmeceden kitabımı getir. Ama kitapta e, Sayın Hocamızın mesela Siyonizm felsefesi, Harun Yahya kitabı olurdu.
Evet. Evet. Evet.
Çok değer verirdi. Şimdi Türkiye olarak her yerde olmalıyız bir kere. Çünkü Osmanlı'dan gelen bize bir hem bir miras var. Müslüman olduğumuz için bir kere Allah'ın her kuluna yardım etmek zaten bizim, evet, Müslümanlara hakeza.
O ümmetin gereği. Yani, evet.
Tabii Türkiye bu misyonu Allah'ın kelamından üstlenmiş olan bir millet. Yani altı yüz yıl değil mi dünyaya nizam vermiş.
Evet. Evet. Evet.
Herkese aynı şekilde hoşgörüyle, özgürlükle yaklaşmış ve yardımcı da olmuş. Biz de Aynı şekilde şimdi ki herkesin beklentisi de bizden. Yani İslam Birliği'ni kurmaya öncü olma beklentisi de Türkiye'den.
Evet.
Çünkü geçmiş.
Ama sen liderdin zaten.
Evet. Şimdi aynı öncülüğü, aynı liderliği hizmetkar olma amacıyla, yani hadimlik amacıyla yine Türkiye'ye bize düşüyor görev, değil mi?
Tabii ki bize düşüyor. Çünkü e, bizi hala Osmanlı görüyor İslam dünyası. E, nereye gidersen git İslam dünyasında Türkiye dediğin zaman sana daha farklı bakıyorlar. İşte bunun e, en büyük şeyini e, Başbakanımız yaşamıyor mu? Her gittiği ülkede adaylığını koysa başbakan olur. O kadar sevgi, ilgi var. İslamiyet'i, Müslümanlığı yaşadığından dolayı, e, Türkiye'nin bir İslam ülkesi olduğunu gördüklerinden dolayı bu. Evet, Osmanlı olduğumuzdan dolayı. Zaten Cumhuriyet Osmanlı'nın üzerine kurulmuştur. Yani Osmanlı'yı e, şey yapıp yeni bir devlet kurmuş kurmuş falan değil. Sadece bir rejim değişikliği yapılmıştır. E, bir bakıyorsunuz Polis Teşkilatı'nın bilmem yüzüncü yılını kutluyorsunuz. Oysa Cumhuriyet kurulalı doksan yıl. Niye onu o şekilde kutluyorsunuz? Çünkü Osmanlı'dan beri geliyor. Yani biz Osmanlı'yı yok sayamayız. Osmanlı altı yüz yıl idare etmiş. Amerika'dan geliyorlar, nasıl altı yüz yıldır idare ettiler diye araştırma yapıyorlar. Uyanırsak ne olur? İslam Birliği'ni kurarız işte. Peki İslam Birliği'ni kurarsak ne olur? İslam dünyasındaki savaşlar biter. Savaşlar bitince ne olur? Eğitim olur. Eğitim olunca ne olur? Teknoloji gelir. Teknoloji gelince ne olur? Ülkeler kalkınır.
Şimdi korkan Batı dünyasındaki e, İslam'a karşı o düşüncelerin, o söylediğiniz eylemlerin altında bağnazlık korkusu var.
Evet.
Yani şimdi Müslümanlar bir olursa, e, bağnazlık, yobazlık, gericilik gibi şeyler hakim olursa bunlar bizim dünyamızı da etkiler. Hatta bizim can, yaşama, hani mal, her türlü özgürlüğümüzü elimizden alabilecek dereceye varır endişesi yer alıyor. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak İslam'ın e, sevgi, barış, özgürlük, e, herkese karşı, insanlara karşı muhabbet, o güzel ahlakını gayet güzel göstermeli ve bağnazlığa karşı da mücadele etmeliyiz, değil mi?
Şimdi sen Avrupa'ya kendini anlatamamışsın. Ee, Avrupa seni senden dinlememiş ki. Avrupa e, birilerinin anlattığıyla seni tanımış. Siz kendinizi anlatırsanız o insanlar anlar. İşte bütün mesele bu.
Şimdi mesela vizelerimizin yetmiş ülke civarında kalkmış olması, bu bir güzel bir aşamadır.
Evet. Evet. Evet.
Mesela Gürcistan'da pasaport kalktı. Vizeler kalksın, pasaportlar kalksın İslam dünyasında.
Evet.
Ee, O birliği sağlamak için neler yapmalıyız? Yani o hem sivil toplum kuruluşları olarak hem
Bir de bak, İslam Birliği, İslam Birliği'ni hayata geçirmesi için biz mesela dergi çıkarıyoruz. Biz başladık elhamdülillah. İngilizce, Arapça ve Türkçe olarak çıkaracağız. İslam dünyasına göndereceğiz. Biz bunu yaparken bir anayasa oluşturduk. Dergimizin bir anayasası var. Anayasamızda der ki, mezhep ayrımı yapmayacağız. Siyasi parti ayrımı yapmayacağız. Hiçbir buraya yazan bir başka siyasi partiyi veya bir mezhebi aleyhine yazmayacak. İslam Birliği'ne gönül veren herkes buraya yazabilir. Geçmişte siyasi parti İslam Birliği adına bir çalışma yapmışsa bunu da yazabilir. Ben başladım çalışmaya. Türkiye'de İslam Birliği'ne gönül vermiş bütün ben Müslümanım diye Allah'ın birliğine inanan herkes bir şekilde buna el atması gerekiyor. İş adamından sivil toplum kuruluşuna, e, e, tarikat liderine kadar. Herkes bu işin içerisinde olması gerekiyor. Bu başka türlü olmaz. Herkes görevini yaparsa ondan doğacak sorumluluk da bizi ilgilendirmez. Yani ben görevimi yaparım. Bundan doğan e, netice beni ilgilendirmez. Allah izin verir ya da vermez. Onu ben bilemem. Ama ben üstüme düşen görevi yapmak mecburiyetindeyim. Bunu gidip anlatmak zorundayım. Şimdi ben bunu ne yapacağım? İslam dünyasına göndereceğim. O insanlar buradaki e, yazıları okumak suretiyle bir farkındalık oluşturacak. Bizim ESAM diye bir kuruluşumuz var. ESAM'da en son bir e, uluslararası bir seminer düzenlemişti.
katıldım.
E, orada İslam Birliği anlatıldı. Bir misafir dedi ki, geçen sene de aynı şeyi anlattık dedi. Bu sene de aynı şeyi anlatıyoruz. Ya diyor hareket, harekete geçmek lazım. Hep konuşuyoruz. Hep konuşuyoruz. Artık konuşmaktan vazgeçmek lazım. Ben harekete geçtim.
Maşallah.
Ben her yere gider İslam Birliği'ni anlatırım.
Evet.
Benim görevim bu. Bana birisi dedi ki, peki Yahudi Siyonistler de çağırsa gider misin? Giderim. Onlar da gider anlatırım. Peygamberimiz de giderdi.
Tabii.
Değil mi? Elbette. Herkese tebliğ yapardı Peygamberimiz.
Tabii. Tabii. Ha, etkili olmaz. Bilemem. Buna karışmam. Diyor ki sen diyor hakkı tebliğ et. Ondan doğacak sonuç seni ilgilendirmez. Yeter ki sen İslam Birliği'ne gönül ver. Sen yeter ki İslam Birliği'ni anlat. Biz bunu başladık. Ben bir adım atmışım.
Siz de bir adım atıp beni davet etmişsiniz. Biz buluşmuşuz. Müştereklerde buluşmuşuz. E, şimdi büyüklerde sıra. Büyüklerde, müştereklerde buluşsun kardeşim ya. Ne yapalım yani? Ama şu, gönül koymamak lazım. Çünkü İslamiyet'te böyle bir şey yok. Sen bana gelmedin, ben sana gelmedim. Ee, bir e, iftar yapacaksınız galiba. Bizim ileriden davete icabet edecek olanlar olduğunu dün e, sorumlu yazı işleri müdürü söyledi.
Var var, beni arıyorlar dostlarımız sağ olsunlar.
Tabii yani o olacak yani.
Bayağı evet icabet edeceklerini söylüyor.
Yani, yani niye olmasın ki kardeşim yani? Biz sevgi üzerine yaratılmadık mı? Yani bizim işimiz savaş değil ki, sevgi. Öyle değil mi? Gel bana bir adım, geleyim sana bir adım. Bu iş böyledir ama. Sev beni, seveyim seni.
Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde buyuruyor, şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın.
Aynen. Bak Ali İmran Suresi yüz dördüncü ayette Allah buyuruyor ki, İçinize bir topluluk bulunsun, iyiliği emretsin, kötülükten men etsin. Siz o topluluğa ait olun. İşte biz o topluluğa ait olmamız gerekiyor. İyiliği emredeceğiz, kötülükten men edeceğiz. Yap, e, e, teknoloji var. Her şey var. Ama insanlar mutlu değil. Ne diyor? Keşke seksenli yıllarda gibi o komşuluğu yakalasak. Şimdi gidip alışveriş yapıyorsun, bir an mutlu oluyorsun. Eve geliyorsun, mutsuz olduğunu hissediyorsun. Oysa mutlu olman gerekmiyor mu? Niye? Kalp Allah'a ulaşmıyor. Mütmain değil kalp. Kalp hep maddiyat üzerine. Oysa kalbin ilacı maneviyattır. Kalp mütmain olmayınca mutlu olur mu? Olmaz. Kesinlikle olmaz. İstediğin kadar al. Son teknolojiyi, her şeyi alabilirsin. Ama kesinlikle kalp mutlu olmaz. Mutsuzdur her zaman. Niye? Allah'ı zikretmesi gerekiyor. Allah'ı zikretmediği sürece kalbin mutmain olması mümkün değil.
Doğru.
Programımızın da sonuna geldik. Süremiz doldu. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun samimi çalışmalarınızdan.
Ben teşekkür ederim. Allah sizden de razı olsun.
İnşallah. Ee, İshak Beyazay ile beraberdik. Sayın İshak Beyazay ile programımızın sonuna geldik. Diğer bir programda görüşmek üzere.